Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugünkü videomuzda sizlere lotu ve piyasa değeri düşük olan, yani patlama potansiyeli yüksek olan ve son 3 bilançosu gayet iyi gelen bir şirketten bahsetmek istiyorum. 2022 ikinci çeyrek bilançosu da gayet iyi gelmiş. Yani biz burada hem teknik hem de temel olarak bir çalışma yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce ufak hatırlatmalarım olacak. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün de az önce söylediğim gibi sizlere bir tane şirketten bahsetmek istiyorum. Bu şirketimiz gerçekten de çok piyasa değeri düşük, lot değeri düşük bir şirket ve de benim dikkatimi çeken şirketlerden bir tanesi. Yani böyle hikayesi yok ama bazı şirketler böyle güzel bilançolarıyla, ucuzluklarıyla da patlayabilir. Ben de bu şirkette böyle bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan zaten yasal uyarıyı koyuyorum. Siz de mutlaka kendiniz inceleyin. Şimdi şirketimizin adını hemen söyleyelim. Şirketimizin adı arkadaşlar Şekerbank Finansal Kiralama. Şimdi öncelikle temel olarak durumuna bakalım. Bilançolarını inceleyelim. Neden ucuz olduğunu anlayalım ve en son olarak da teknik olarak yorumumuzu yapalım. Şimdi öncelikle halka açıklık oranımız bakın %49 sınırda iyi, bakın %50'nin altında olduğu için ben burada iyi olarak yorumluyorum. Şimdi bir de ayrıca %1 temettü verimliliği var. Çok düşük gerçi ama ufak da olsa temettü vermesi bir nebze güven verir. Şimdi burada son bilançoya baktığımız zaman bakın satış ve FAVÖK bakmak bu tarz şirketlerde çok yanıltıcı olabilir. O yüzden buraya geçiyorum. Az önce bakacağım dedim ama bakmak çok yanıltabilir. Burada net kar bakacağız ve öz kaynaklar bakacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi net kâra baktığımız zaman bakın burada 6,5 milyondan 21 milyona çıkmış. Yani bu da enflasyonun oldukça üzerinde. Yani az daha zorlasa 4 katına gelecekmiş. Yani 3 kat civarında bir artış yakalamış. Gayet güzel çeyreksel anlamda. Yıllık bazı baktığımız zamansa bakın geçen senenin ikinci çeyreğinde bir sene içerisinde 16 milyon net kar elde ediyorken bu sene yaklaşık 80 milyona çıkmış. Yani burada 5 kata yakın bir artış var. Zaten sonuç bilançoda gayet iyi gelmiş. Ve de ben çok fazla fiyatlanmadığını da düşünüyorum. Şimdi Evet, bilançolarımız gayet, yani net karımız gayet güzel artmış. Net borçta da bakın son çeyrekte bir azalma var. Bu anlamda da olumlu olduğunu düşünüyorum. Buna rağmen işletme sermayemizde bir azalma var. Bu anlamda ne yazık ki iyi şeyler değil. Yani işletme sermayesinin azalması iyi değil. Öz kaynaklarımızda bir artış var, gayet güzel. Aktiflerimiz de yine artmaya devam etmiş. Şimdi burada bilanço gayet güzel ama tabii ki bazı etkenlere de bakacağız. Hisse başı kar gibi mesela. Hisse başı karına baktığımız zaman bakın çeyreksel anlamda 0.44 gelmiş. Geçen sene bu rakam 0.13'müş. Yani bu anlamda da oldukça iyi ve yıllık bazlı baktığımız zamansa bakın şirket sermayesinin 1,5 katından daha da fazla net kar elde ediyor. Yani sermaye üstü karlılık var. Bu anlamda da başarılı diyebiliriz. Şimdi gelelim. Bir de Excel tablomuz var. Buradan sektörel bazlı durumuna bakalım ve en son olarak da tarihsel bazlı çarpanlarına bakacağız. Şimdi şunu biraz büyütelim. Siz tabii biraz küçük görebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman Şekerbank finansal kiralama gerçekten de çok çok küçük bir şirket. Ödenmiş sermayemiz 50 milyon TL, oldukça az. Piyasa değerimiz de 330 milyon TL. Bu da yine oldukça düşük. Halka açıklık oranımız %49, dediğimiz gibi sınırda güzel. Yani %50'nin altında olması iyi, yani bunu söylüyorum. Kaldıraç oranımız %84 aslında çok fazla ama zaten leasing sektörünün kaldıraç oranı ortalaması oldukça yüksek. Yani sektörel bazlı baktığımız zaman iyi diyebiliriz. Net borç bölü öz kaynakları da yine sektörüne göre iyi kalmış. Tabi 4.09 büyük bir oran ama sektörüne göre iyi olduğunu söyleyelim. Şimdi aktif karlılığımız da bakın %6, sektör ortalamasının burada iki katından bile fazla, oldukça güzel. Öz sermaye karlılığımız %38'i geçmiş. Yani sektör ortalaması 26. Bu anlamda da yine sektörüne göre neredeyse %50 daha iyi öz sermaye karlılığı var. Bu anlamda da oldukça başarılı. FK'ya baktığımız zaman 4.14, bakın sektör ortalamasına göre oldukça iyi durumda. Sektör ortalaması 7.17, buna göre oldukça ucuz duruyor. PDDD'ye baktığımız zaman 1.86 sektör ortalaması, 1.59 Şekerbank finansal kiralamanın PDDD'si bu anlamda da yine oldukça ucuz duruyor. Ve son olarak da PEG rasyosuna baktığımız zaman 0.07, yani 1'in oldukça altında yine bu anlamda da yine oldukça iyi durmuş. Yani şirketimiz gerçekten de ucuz kalmış sektörel anlamda, bunu söyleyebiliriz. Bilançomuz da iyiydi. Şimdi bir de son olarak tarihsel bazı çarpanlarına göz gezdirelim. Şimdi burada tabii FD FAVÖK ve piyasa değeri bölü satış rasyolarına bakmak mantıklı olmayacağından dolayı burada iki tane çarpına bakacağız. Bunlar FK ve PD bölü DD. Ben FK'da normalde negatif olan FK'ları almıyordum ama burada absürt çarpanlar olduğu için negatifleri de aldım ve negatifleri almama rağmen bakın burada 4 senelik ortalamamız 19.22 olmuş ve de şu anki çarpanımız gerçi bu son bilançodaki çarpandı. FK'ya baktığımız zaman en son bakın 4.26, yani gerçekten de 4.26 nerede, 19.22 ortalama nerede? Burada inanılmaz bir ucuzluk söz konusu.
Bakın PDDD son bilançoda 1.22 olarak açıklanmış ve son 4 seneye baktığımız zaman en düşük PD bölü DD açıklamış. İnanılmaz gerçekten de. FK olarak da yine aynısı geçerli. Yani son bilançoların iyi gelmesiyle birlikte gerçekten de inanılmaz bir ucuzluk söz konusu ki 4 senelik PDDD ortalaması da 2.26. Şu anki PDDD'miz de 1.63, yani burada gerçekten de bir ucuzluk söz konusu. Tabi ucuz diye gider mi gitmez mi onu bilemiyorum ama şirketimiz için ben gider gitmez demiyorum. Sadece ucuz diyorum. Bakın burası çok önemli. Yani sadece ucuz diye şirketlerin gidebileceğini düşünen yatırımcılar var. Bu da bir yanılgı olabilir. Yani siz eğer çok fazla böyle hemen al sat yapıyorsanız burada ucuzluk da sizin için bir kriter olmayabilir. Biraz daha uzun vadede gitme potansiyeli yüksek diye düşünüyorum. Ve ucuz olanlar illaki değerlenir diye de düşünüyorum. Şimdi evet, tarihsel anlamda ucuz dedik, sektörel anlamda ucuz dedik, bilançomuz da gayet güzel dedik. Yani temel anlamda bu şirketi beğendiğimizi söyleyebilirim. Halka açıklık oranı da %49, o da yine fena değil. Temettü vermesi de iyi bir şey. Şimdi gelelim artık birazcık işin teknik kısmına. Temel anlamda artık iyice yorumlarımızı yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman aslında şu anda çok önemli fiyatlarda olduğunu düşünüyorum Şekerbank finansal kiralamanın. Yani son bakın şurada güzel sıçramalar yapmış ve bu sıçramalara baktığımız zaman aslında önemli bir dirençle karşı karşıya şu anda. Şöyle bir ben kanal çizmek istiyorum ve bu kanala baktığımız zaman aslında şu an itibariyle, hatta şunu şuradan alırsak daha iyi olur ve şu an itibariyle bakın burayı aşmaya çok çok yaklaşmış. Eğer buraları aşmayı başarabilirse bu sefer güzel fiyatlara da gidebilir. Yani baktığımız zaman önünde doğru düzgün bir direnç yok. Direnç olmadığı için de ani şekilde fırlayabilir. Yani eski zirvelerine gider mi onu bilemiyorum ama çok fazla direnci kalmadığını düşünüyorum bu kanalın yukarısına attıktan sonra kendini. Şimdi kanalımızın hedefine bakalım. Şimdi kanalımızın hedefinde şöyle 6.70'ten 4.88 aralığında şöyle bir Fibonacci çizmek istiyorum. Şimdi kanalımızın da hemen boyunu şöyle alalım. Evet, şöyle aldık. Bunu da eğer haftaya bunu yukarı doğru kırarsa yaklaşık olarak bakın burada hedef fiyatımız 8.51'in bir miktar üstüne çıkmış ok. Yani biz burada garanti olarak 8.51 ile 9.63'ü buraya formasyon hedefi olarak belirleyelim. Buraya da yazalım arkadaşlar, formasyon hedefi diye. Şimdi formasyon hedefimizi bu şekilde belirlemiş olduk. Şimdi formasyon hedefimiz peki ne kadar mantıklı, yani temel olarak ne kadar mantıklı ona bakmak istiyorum. Şimdi bizim PDWDD'miz kaçtı? 1.63. Hemen hesap makinemizi açalım. Biz diyelim ki yani bu şirket en azından tarihsel bazı ortalamalarına gelsin. Yani 2.26'ya gelsin diyelim. Buradan hemen 2.26 bölü diyelim. PDDD'miz 1.63'tü.
Bölü 1,63. Şimdi yaptığımız zaman bakın burada %38'lik bir potansiyel çıktı. Bunu da şu anki fiyatımıza çarparsak 6.78 o da çarptığımız zaman bakın burada 9.40'lı bir hedef fiyat karşımıza çıktı. Ve baktığımız zaman da bakın burada formasyon hedefimiz 8.51 ile 9.63 bölgesinde, yani 9.40 burada gerçekten de mantıklı bir hedef. Ki baktığımız zaman 9.40'a da gerçekten gidebilmesi çok da zor gözükmüyor. Yani %38 bir anda da gidebilir, yani kısa vadede de buralara gidebilir. Yani ben buraya ne diyorum? Yani kısa ve orta vade olarak burayı belirlemek istiyorum. Kısa ve orta vade diye buraya da yazalım. Evet, kısa ve orta vade. Bir de arkadaşlar şöyle kısa ve orta vadeyi burada belirledik formasyon hedefi olarak. Bir de uzun vadeli bir hedef fiyat belirlemek istiyorum. Onun için de yani burayı artık anlattık. Bir de uzun vadeli bir hedef fiyat çizelim. Onun için bunları siliyorum. Sizler buraları yavaşça izleyebilirsiniz daha iyi anlamak açısından. Uzun vadeli hedef fiyat içinse ben burada FK rasyosunu kullanmak istiyorum. Şimdi FK ortalamasına baktığımız zaman 4 senelik 19.22 olduğunu görüyoruz. Şu anki FK'mız kaç? Hemen ona bakalım. Şimdi baktığımız zaman 4.26, yani ben burada 19.22 bölü diyelim. Burada FK'mız kaçtı? Evet, şunu kapatalım. Bunlar önemli değil. Şu anki FK'mız 4.26, 19.22 bölü 4.26 yaptığımız zaman bakın burada 4.5 katlık bir potansiyel karşımıza çıktı ve 4.5 ile çarpı diyelim 6.78. Burada ne yapıyor? 30.58'lik bir hedef fiyat karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada da hemen bir Fibonacci çalışması yapacağız. 4.55'ten şöyle 14.12'ye bir Fibonacci çalışması yapmak istiyorum ve baktığımız zamansa bakın kaçtı bizim hedef fiyatımız? 30 küsürlerdeydi. Yani ben burada 29.60'ı Fibonacci seviyesi olduğu için hedef fiyat olarak koyabilirim. Şimdi buraya da hemen şöyle uzun vadeli hedef fiyat olarak yazmak istiyorum. Şöyle uzun vadeli hedef fiyat. Evet, uzun vadeli hedef fiyatımızı da bu şekilde belirlemiş olduk Şekerbank Finansal Kiralama Şirketi için. Yani aslında bizim istediğimiz çok da zor bir şey değil aslında baktığımız zaman. Bizim istediğimiz nedir? Buradaki ortalamalarına gelsin en azından. Yani şirket ederine gelsin istiyoruz. Ortalamalarına göre gelsin ve buralara geldiği zaman da oluşabilecek fiyatları hesaplıyoruz. O kadar kolay ki aslında hesaplaması. Siz de inanın böyle birkaç hafta üzerine çalışsanız çok rahat yapabileceğiniz hesaplar. Ve baktığımız zamansa şirketimiz gerçekten de şöyle Temmuz 2021'den beri bakıyorum da yani hiç böyle gitmemiş. Yani şöyle kalemimizi de alalım. Bakın Temmuz 2021 buraları ve hala bakın o fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Ve sonuç bilanço, yani sonuç bilanço ne demek? 9 ay demek. 9 aydan beri de güzel bilançolarla birlikte yatay bir şekilde fiyatlandığını görebiliyoruz. Bundan dolayı da ben kısa ve orta vadeli hedef fiyatlarına gelebileceğini düşünüyorum hızlı bir şekilde. Ve eğer Uzun vade beklemek isteyenler olursa ben açıkçası 30'lu fiyatları da görebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Siz de mutlaka kendi araştırmanızı yapacaksınız. Kendi hesaplarınızı yapacaksınız. Ona göre yatırım kararlarınızı alacaksınız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.